Merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot ile podcast'im olan Stars and Cards Chronicles by Amethyst Astro Tarot'un ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün 13 Mayıs 2024 Pazartesi. Boğa sezonunun son bir haftası içindeyiz artık. Bugünkü konuşacağım konu Merkür Retrosu'nun gölge sonrası döneminden bahsedeceğim. Ama bu gölge sonrası dönemini açıklamadan önce böyle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu bütün aslında geri hareket dönemleri, yani retro dönemleri için geçerli olan bir şey. Şöyle ki bir gezegenin geri hareket dönemi başlamadan önce bir gölge öncesi dönemi var. Bir de retro dönemi, bir de gölge sonrası dönemi var. Şimdi gölge öncesi dönemi şöyle, ben örneği veriyorum genellikle bu konu için. Şimdi eğer retro dönemi bir film olarak düşünürsek, işte filmi yaşıyoruz, seyrediyoruz, algılıyoruz, işte içinde bulunduğumuz bir dönem ve aynı zamanda da yani film seyrederken genelde yani çok hareket etmediğimiz, daha bir rahat pozisyonda olduğumuz, filmin <laughs> durumuna göre tabii ki öyle bir dönem yaşıyor oluyoruz. Gölge öncesi dönem bu fragmanlar gibi, yani hani böyle filme gitmeden önce fragmanları seyrederiz. Aşağı yukarı bir fikrimiz olur. İşte retro dönemi başlamadan önceki bu gölge öncesi dönemlerde bize böyle konu hakkında fikrimizin yavaş yavaş oluştuğu, işte bu retro döneminde nelerden etkilenebileceğimizin böyle ipuçlarını aldığımız bir dönem olarak da düşünülebilir. Gölge sonrası dönemde işte filmden çıktık, tartışmaya başlıyoruz değil mi? İşte işte şurası güzeldi, iyi geldi falan. Ama burası çok da yani hoşlanmadığım bir şey. Aynı şekilde yani bir retro döneminden sonra işte bir sürü ne denir, yeniden değerlendirmeleri yaptığımız bir dönem sonrasında ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya tamam, işte bir yavaşlama vardı. İşte bazı konuları hakkında tekrardan düşünme şansım oldu. Yeniden değerlendirmeler oldu. Ama işte şu kısmının hakikaten benim, işte diyelim ki Merkür gezegeni hakkında düşünüyoruz. İşte düşüncelerim hakkında ya da insanlarla iletişim konusunda ya da işte kardeşlerimle olan ilişkiler konusunda hakikaten bu dönemin bana yararlı olduğunu düşünüyorum. Fakat işte bilmem şu konularda yine Merkür'ün ilgilendiği, ne bileyim işte kısa mesafeli <coughs> taşıma, işte diyeceğim, seyahat konuları falan gibi konularda önemli bir gelişmesi olmadı ya da bir yararı olmadı falan diye bir sürü böyle beyin fırtınası yapılan bir dönem olarak düşünebiliriz. Çünkü retro dönemi bittiğinde böyle zınk diye ah tamam bitti işte tamam şimdi her şey yoluna göre girecek, tık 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 başlayacak olmuyor. Gezegenin yani o yavaşlama döneminden, o geri gitme döneminden kendine gelip ondan sonra devam etmesi ve kendini o iyi, söz konusu olan burçta iyi bir şekilde ifade etmesi zaman alıyor. İşte bu gölge sonrası dönemde o kendine gelme dönemi gibi olarak da düşünülebilir ve bu dönem bittiğinde de artık böyle işte tamamen retro döneminin bütün her türlü etkisinden kurtulmuş oluyoruz. Kurtulmak da değil yani yanlış bir ifade. Kurtulmaktan çok o etkisinden çıkmış oluyoruz diyeyim. Çünkü kurtulmak dediğimizde sanki yani olumsuz bir şeyden bahsediyoruz. O ki kurtulmak değil yani o etkisinden tamamen çıkmış olmak demek daha doğru. Çünkü bazen hakikaten geri hareket dönemlerinin bize yarar sağladığı, bazı şeyleri daha iyi oturttuğumuz, anladığımız dönemler olduğu da bir gerçek. Şimdi böyle olunca aslında Türkiye saatiyle 12.02'de bugün 13 Mayıs'ta bu Merkür gerilemesinin gölge sonrası dönemi sona erdi. Koç burcunda, Merkür Koç burcunda 27 derece 13 dakika. Şimdi zaten Merkür Boğa burcunda yakında ilerlemeye başlayacak ve o da 15 Mayıs tarihinde gerçekleşecek ve böylelikle de bu Koç burcunda uzun bir süre devam eden yolculuğu 10 Mart tarihinde başlayan ama geri hareket döneminden dolayı biraz daha uzayan dönem sona ermiş olacak. Bu nedenle şu son iki günde hayatımızın belirli alanlarında Koç burcunun özellikle bulunduğu eve bakarak doğum haritalarımızda iletişim kurarken veya düşüncelerimizi aktarırken daha cesur ve inisiyatif sahibi olduğumuz son günlerin tadını çıkarıyor olacağız. Benim umudum retro dönemindeki yavaşlamanın, ara vermenin ve fikirlerimizin üzerine düşünmenin bizlere yarar sağladığıdır.
Sizlere bugünlük veda etmeden önce şu gölge sonrası dönem haritasını bir göstermek istiyorum. Burada yani çok ilginç olan bir şey, öncelikle ayın Yengeç burcunda olup ama son artık devrelerini yaşaması. Çünkü bugün itibariyle ay Aslan burcuna geçecek ve birkaç gün boyunca da aslında duygu anlamında, kendimizi, hislerimizi ifade etmeye anlamında daha yaratıcı ve kendimize daha güvenen bir tavır sergilememiz mümkün olabilir. Tabii ki buradaki ilginç bir şey Uranüs daha çok işte teknolojik gelişmelerle ya da orijinallikle bağdaştırılan Uranüs gezegeni geçişler sırasında aslında sürprizleri, böyle birdenbire değişimleri simgeleyebiliyor ve bunun bizim kimliğimizi ya da gücümüzü simgeleyen, kendimizi nasıl ifade ettiğimizi simgeleyen güneşle kavuşumu şöyle bir şey, yani bir nevi aslında böyle belli rutinler konusunda ya da işte sesimizi bir şekilde insanlara duyurma konusunda olan alışkanlıklarımızda en azından bugün için ve Boğa burcunun bulunduğu hayat anlamı alanında böyle bazı değişiklikler ya da sürpriz çıkışların olması mümkün olabilir. Tabii ki abartı olmadıkça bu hakikaten olumlu anlamda da etki yaratabilir. Ama genel olarak bu haritaya baktığımızda daha çok Boğa burcu ve Koç burcu yerleşimlerinin yoğun olduğunu görüyoruz ki Boğa burcunun yöneticisi olan Venüs de Boğa burcunda ve Koç burcunun yöneticisi olan Mars da Koç burcunda. Bu anlamda Venüs ve Mars yani bir nevi bizim değerlerimizi, ilişkilerimizi, estetik anlayışımızı, bir nevi aslında barışı olan yaklaşımımızla birlikte bizim içimizdeki savaşçıyı, cesareti, aynı zamanda enerjiyi, bazı şeylere karşı olan isteğimizi simgeleyen Mars gezegeninin bugünlerde hayatımızda ki etkilerinin daha yoğun olduğu söylenebilir. Bunu da dile getirdikten sonra paylaşımımı bitiriyorum. Harita paylaşımımı. Umarım dediğim gibi iyi bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta Güneş artık İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Bu hafta için önümüzdeki gün yine Merkür'ün Boğa Burcu'nda ilerlemesiyle ilgili bir videom olacak. Önümüzdeki haftada büyük ihtimalle Güneş'in İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlamasıyla birlikte aynı zamanda Jüpiter gezegeninin İkizler Burcu'nda ilerlemesiyle ilgili olarak da kayıtlarım ve videolarım olacak. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.